Bugün sizinle birlikte P U B G oynayacağız. Şu yeni gelen güncelleme oynayacağız beyler. Şuradan dev falan çıkıyordu ya. Kum devi. Arkadaşlar ee, oynayacağız biraz. Oyunun kasa, kasıyor olabilir. Onu oynayacağız. Amacımız ee, tamam, çok iyi. Şuradan şuraya. Arkadaşlar amacımız o devi öldürmek, öl gitmek, yanına gitmek. Şu devin yanına. İnşallah. Ben gittim daha önceden, videosunu çektim ama atmadım size. Yeneceğim seni. Hadi bakalım arkadaşlar, yenecek bilecek miyiz? Godzilla, King Kong gibi canavar arkadaşlar. üç tane iptal diyelim. Uf. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bakın dev yok ama uçağı yakalamaya çalışıyor. Yakalamıyor, sonra böyle göğsünü geriyor. Tam yakalayacakken kaçıyor bakın uçak. Gördünüz mü? Çok iyiydi. Evet arkadaşlar, oraya gideceğiz. Zaten haritamdan belli. Şu kırmızı işaretli olan yere. Arkadaşlar ben oraya inip hemen geleceğim. Daha değil ama bekleyin. Ben oraya inip hemen geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. O işaretlediğim yere inmedim ama hemen yanında evli bir yer vardı kank arkadaşlar. O yere indim. Arkadaşlar ben dört parmak oynuyorum P U B G'yi. Ve vere vere uzun mu verdin kardeşim? Ve arkadaşın devin gelmesini bilmiyorum da işte bu alan sıkıntı işte. Alan dışındayız şu an. Arkadaşlar gidemesek de gideceğiz. Onun videosunu çekeceğim zaten. Abicim yok mu bu hakem makiye ya? Aa, Scarlet çok güzel. Hı. Uzi yerini al kankacığım. Adam var. Hemen yok ettik arkadaşlar adamı. Hı. Ne getirdin abi ne? M dört getirmiş. Allah razı olsun kardeşim. Arkadaşlar şimdi silahlandık. Devin çıkmasına yirmi saniye kaldı. Çıksın bakalım. Bir de taval oyun oynayalım. Lan? Oha.
El bombiş var beyler. Bakın. Arkadaşlar ben bu el bombayı dev atacağım. Ama şimdi çok dev çıktı, çıkmıştır dev. Aynen dev çıktı arkadaşlar. Dev işaretleyelim. Gideceğimiz yer burada işaretli. Arkadaşlar ben işaretli olan yere gidip hemen geleceğim. Arkadaşlar dev göründü. Ve ben de o yere yaklaştım. Hemen şurada. Hı, böyle burada. Geldik arkadaşlar, elimizin olur olmaz diye silah alalım. Geliyor arkadaşlar. Birazdan çekiliriz yukarıya. Yukarıya çıkınca M dört'ü alacağım. Yoksa çoksa adam falan olabilir. Geliyor. Bakın burada. Kafasına sıkayım. Lock. Arkadaşlar dua edin de zombi ile veya King Kong haritası gelsin ya. Dua edin. Çıkıyoruz böyle bu arada. Hop hop. Hop. Vay yavrum vay. Hadi bakalım. M dört'ü aldık beyler elimize. Heh, geldik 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 kardeşim. Heh. Arkadaşlar ben hemen şey gittik, labirent var ya arkadaşlar, tuşlara basacağız labirent. Hemen onları basalım. Tamam, şu bir. Aman. Bu bir. Şurada iki var. Bu iki. Hemen git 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 git. Arkadaşlar dört tane olacak bu tuşta. Üç. Aa, Skali varmış. Al misin kardeşim? Heh. Bu üç, bir de dört şu yerde var. Bu yer. Bunu kolay yapmışlar lan dördü. Tamam arkadaşlar, buraya bağlansın bir. Arkadaşlar son olarak buraya basıyoruz.
Hop, dur basamadık arkadaşlar. Tamam, bastık arkadaşlar. Kapı açıldı, şu an açılacak. Kutsal madenin kapısı açıldı diyor. Bakın şurası yani. Şunu alalım. Arkadaşlar çıkıyoruz, hazır mısınız? Son olarak merdivenden çıkıp şu asansörü ama iyi bir lootlanalım. Ben bir keresinde geldiğimde lootlanamamıştım. O sağlık çantaları. Bir sürü beş elli altın var. Çantanı eşya bırakalım. Ay çantanın. O bir milyon tane eşya bıraktık, alabiliriz demek ki. Tamam. Arkadaşlar yavaş yavaş çıkıyoruz. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar aa, sonra şu tuşa basıyoruz ve çıkıyoruz. Hadi bakalım nereye çıkıyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi tırmanacağız zaten. Kendisi çıkacak. Aynen. Hay arkadaşlar çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar. Bunu tek başına yenmez o kadar zor ki. Aha. Aha Beyler çıktı. Beyler bunları sarı yerlerine ateş etmeye çalışacağım. Ay uçurdu beni. Beyler sarı yerini bitireceğiz. M dörde geç, M dörde geç. Arkadaşlar. Beyler, beyler, beyler kırdık, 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 kırdık. Beyler sarı yerini bitirince kazanacağız. Hadi ebe elini uzat.
Öf, öldük. Öldük, bayıldık arkadaşlar. Sarı yeri bitirdik sayalım. Aa, full. Çıkalım mı arkadaşlar? Çıkamaz. Çıkar Aa, çıkabiliyoruz. Tamam. Arkadaşlar kaybettik ya. Arkadaşlar bir videonun <laughs> sonuna geldik. Çok çabucak öldük ama. Kendinize iyi bakmayı, abone olmayı, yorumlara da P U B G Mobile yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.